Selamünaleyküm. Bundan yaklaşık bir hafta kadar önce bir FPS Controller sahnesi hazırlamıştım. Böyle polish aşamasından da geçtikten sonra oldukça keyifli bir video haline geldi. Bu süreç çok hoşuma gidince bunu bir seri haline getirmeye karar verdim. Bu videoda ise Bullet Time ile başlayan fakat yavaş yavaş kaliteli bir Sniper Zombie FPS oyununa dönüşen bir çalışmanın adımlarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle sahneye düz bir FPS Controller, sniper tüfeği için bir scope işlevi ve basit bir ateş etme sistemi ekledim. Enemy bu sefer diğer videodaki gibi dümdüz bir kapsül olmasın diye Ragdoll'a sahip geçici bir model kullandım. İlk Bullet Time denememi yaptım. Şu anda sadece mermi böyle ağır çekimde düşmanın üstüne doğru uçuyor. Daha sonra zoom kamerasını ekledim. Fare tekerleğiyle çalışan bir zoom in, zoom out işlevi ekledim bu kameraya. Daha iyi bir bullet time deneyimi için mermiye birkaç efekt ekledim. Bir lazer noktası ekledim ve tabii ki bir de lazerin kendisini ekledim. Artık zoom yapmadan da aşağı yukarı nereye ateş edeceğimizi görebiliyorduk. Environment tarafında Asset Store'dan bulduğum basit bir hangar modelini sahneye ekledim. Aslında model HDRP uyumluydu ama hızlıca URP'ye uyarladım. Düşman modeli olarak da sanırım bu hafta ücretsiz olarak yayınlanan bir zombi modelini kullandım. Gerçekten muazzam bir paket hazırlamışlar. Zombilerin parçalarını ayrı ayrı vermişler. Ben de bunu vurulan kısmını, zombinin vurulan uzvunun parçalandığı bir sistemde değerlendirdim. Zombi önce direkt yok oluyordu. Onu kaldırdım. Artık sahnede zombinin cesedi kalıyor. Ayrıca Asset Store'dan bulduğum kaliteli bir kan efekti vardı ve et parçalarının etrafa saçıldığı oldukça gerçekçi bir efekt. Biraz elden geçirdim ve bizim oyun için muazzam bir sonuç elde ettim. Zombiye bir idle animasyonu ve vurulma anındaki hissi kuvvetlendirmek için bir backup animasyonu ekledim. Boş boş durmasın diye yürüyüş animasyonu ve basit bir de hareket sistemi ekledim zombimize. Yine diğer videodaki gibi en yakındaki zombiyi gösteren kırmızı bir üçgen ekledim. Biliyorsunuz Hamas'ta vurduğu kan emici zombileri bu üçgen ile işaretliyordu. Aynı mantık burada da çalışıyor. Arada kayıt almayı unuttuğum yerler oldu. Özellikle Light Build ile uğraşırken bayağı unutmuşum kayıt almayı. Sketchfab'den bulduğum animasyonları üstüne gelen bir FPS Sniper modeliyle yerleştirdim. Post processing ve biraz da sis ekledikten sonra sahne şu an gördüğünüz hale geldi. Yeni bir mermi efekti ve ufak bir UI güncellemesiyle proje son haline ulaştı. Ekranda before after halinde görebilirsiniz. Bu arada bir önceki videoyu izlemek isterseniz de linkini açıklamalara, kartlara, ne bileyim videonun sonuna falan eklemişimdir. Kullandığım assetleri ve pluginleri merak ediyorsanız onları da bir yerlere yazmışımdır. Allah kolaylık versin.